Merhabalar. HMY Karavan standındayız. Diğerlerinden farkı karada karavan olarak kullanabiliyorsunuz, suda yat olarak kullanabiliyorsunuz. Çok ilgi çekici bir model. Yani arkadan bağladınız, gidiyorsunuz, suya soktuğunuzda da yat olarak kullanıma devam edilebiliyormuş. Firma yetkilisinin söylediği 17 kişi içerisinde seyahat edebiliyor. Kalma için 4 metrekare yatağı açıldığında 4 kişi rahatlıkla konaklayabiliyormuş. Birazdan incelemesine geçeceğiz. Önce dıştan bakalım. Şu camın açısı gerçekten çok hoş. Şöyle led detaylara yer verilmiş. Alman bir dingil markasıyla anlaşma sağlanmış. Dolayısıyla tuzlu sudan etkilenmiyormuş. İlk sorduğum sorulardan biri oydu. Zaten yapısı da yat gibi dışarıdan. Şöyle mini bir penceremiz var ama şuralar full pencere arkadaşlar. Üstte şöyle bir havalandırma detayımız var. Arkada bizi bir mini teras karşılıyor. Arkadan görüntüsü şu şekilde. Yine suda gidebilmesi için motorumuz. Şurayı ufak böyle bir bahçe gibi düşünebilirsiniz. Gayet öyle bir alan söz konusu. Brandası mevcut.
Hiçbir şey yok.
Şu şekilde.
Takıyorsun, gidiyorsun. Aracın bir plakasını takıyorsun. Denizde de
Şöyle sol tarafına da bakalım.
online bot kaydı yapılıyor.
Gerçekten çok şık bir tasarım.
Denizde de bir sorun var.
İçine bakalım. Şöyle bir. Evet, şu an teras kısmına çıkmış bulunmaktayım. Burada motorumuz. Şurada dış duş başlığını şuraya konumlandırmışlar. Burada da yine ufak böyle kış bahçesi gibi de diyebilirim. Yaz bahçesi gibi de tentesi söz konusu, kapanıyor. Burada da bir enerji var arkadaşlar. Yani burası da bir yaşam alanı. Işıklarımız, kontrol paneli. Yani bunlar şu tente kapandığında gayet korunaklı bir şekilde kalabiliyor. Şöyle içerisine girdiğimizde sağ tarafta bizi bir mutfak evyesi ve ikili ocak karşılıyor. Çok şık bir döşeme ve detaya yer verilmiş. Yani sanki lüks bir teknedeyim. O detayı yansıtmışlar.
Dıştan gördüğümüz pencerede ocağımızın hizasına gelen pencere. Şu kısım normal şartlarda masamız dönüyor. İki kişilik oturma grubu olabiliyor. Aynı zamanda da yatak olabiliyor. 4 metrekare bir yatak alanında 4 kişi rahatlıkla konaklayabiliyor. İsteğe bağlı da şu kısma banyo, tuvalet detayı bırakılabiliyormuş arkadaşlar opsiyon olarak. Şu an burada böyle sehpa olarak değerlendirilmiş. Şu an içerisindeyiz. Oturuyoruz. Gayet rahat ve geniş. Tabii şanslı olanlar hep şu köşelere oturur. Manzaraya, denize en yakın onlar olacak çünkü. Şu detayı da pistonlu yapıda yapmışlar. Havalandırma detayı gayet şık. Kısaca bu şekilde. Yine sineklik. Şu şekilde bir cam detayı var. Muhtemelen şu şekilde kapanabiliyor. Şöyle açtığımızda da evet. Karavan yat modelimiz de bu şekilde arkadaşlar. Yorumlarda istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz.